Herkese yeniden merhabalar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün taze fasulye ile nefis bir yemek hazırlıyoruz. Tarifimde 750 gram taze fasulye kullanacağım. 2 tane patates, 2 tane soğan, büyükçe bir tane de domates kullanacağım. Malzemeleri doğradıktan sonra ön hazırlığı tamamlayıp ocağın başına geçiyorum. Uygun bir tencereye yarım çay bardağı kadar yağ aldım. Yağ ısındıktan sonra üzerine 250 gram kıyma ekliyorum. Kıymayı kendi suyunu salıp çekene kadar önden kavuruyorum. Sonra üzerine doğradığım soğanları ekliyorum. Soğanlarla birlikte de bir süre daha kavurmaya devam ediyorum. Kullandığım soğanlar oldukça küçüktü. 2 tane kullandım. Büyük bir tane de soğan yeterli gelecektir. Üzerine salça ekliyorum. Dolu dolu bir yemek kaşığı salça kullandım. Salça tercihini damak tadınıza göre belirleyebilirsiniz. Ben burada domates salçası kullandım. Salçanın çiğ kokusu gidene kadar kavurdum. Sonra doğradığım domatesi ekledim. Domatesi de ekledikten sonra domates yumuşayana kadar, suyunu salana kadar pişirdim. Ve sonrasında fasulyeleri kıymalı harcın üzerine alıyorum. Bütün malzemeler iç içe geçene kadar karıştırıyorum. Bu arada malzeme miktarları gözünüze çok gelmiş olabilir. Malzeme miktarlarını azaltabilirsiniz. Kişi sayısına göre oranlayabilirsiniz. Tencerenin kapağını kapatıyorum. 10 dakika bu şekilde pişmeye bırakıyorum. Fasulyeler yarı pişmiş bir durumda oluyor bu şekildeyken. Sonra patatesini ekliyorum. Yalnız benim kullandığım fasulyenin cinsi çok çabuk pişen bir fasulyeydi. 10 dakika gibi bir süre yeterli oldu. Sizler fasulyenizin durumuna göre pişme süresini uzatabilirsiniz. Güzelce karıştırdım. Tuzunu veriyorum. Suyunu da ekliyorum. 4 su bardağı su kullandım. Kaynar su kullandım. Böyle çok sulu sulu bir yemek olmayacak. Su miktarını sizler kendi zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Şöyle bir karıştırıyorum. Tencerenin kapağını kapatıyorum ve pişmeye bırakıyorum. Patatesler yumuşayana kadar pişecek. Ama lütfen kontrollü olalım. Patatesi dağıtmadan, eritmeden pişirmeye özen gösterelim. Zaten patatesler pişene kadar fasulyeler de yeteri kadar pişmiş olacak. Sonra tencerenin kapağını tekrar kapatalım. Yemeğimizi mutlaka demlendirdikten sonra servise hazırlayabiliriz. Taze fasulyeyi daha önce bu şekilde denemediyseniz mutlaka deneyin. Beğeneceğinizi düşündüğüm tariflerden birisi. Hem sebze severlere hitap ediyor hem et severlere hitap ediyor. Deneyenlere şimdiden afiyet, şifa olsun. Lütfen denediğinizde fikirlerinizi olumlu veya olumsuz benimle paylaşmayı unutmayın. Yorumlarınız benim için çok ama çok değerli. Yepyeni tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize çok ama çok iyi bakın.